Merhaba, ben Samira. Ailemle birlikte yaklaşık 4 yıldır Türkiye'de yaşıyorum. Buraya ülkemdeki iç savaş yüzünden geldik. Size bir günümü anlatmak istiyorum. Ben her gün sabah 7'de kalkarım, çocuklarımı uyandırıp onları okula hazırlarım. Kahvaltılarını yaptırdıktan sonra çocukları okula bırakırım. Eve döndüğümde eşim uyanmış olur. O işe gitmeden birlikte kahvaltı yaparız. Arada annemle ve kardeşlerimle görüntülü konuşmalar yaparız. Uzakta oldukları için onları çok özlüyorum. Öğlen bir şeyler yedikten sonra yan komşumla kahve içer, sohbet ederiz. Beni dinleyen, anlayan birinin olmasının büyük bir şans olduğunu düşünüyorum. Günün geri kalanında yemekleri hazırlar, çocukların eve gelişini beklerim. Çocuklarla yemek yer, okulun nasıl geçtiğine dair konuşur, babalarının eve gelmesini bekleriz. Çocukları yatırdıktan sonra ben de saat 11-11.30 gibi uyurum. Genel olarak hayatımdan memnunum. Şükür sağlığımız yerinde. Burada bir düzen kurduk. Hayat kendince akıp gidiyor. Yavaş yavaş dili, buradaki insanların yaşam biçimini öğrenmeye başladım. Son zamanlarda kendimi çok iyi hissetmediğimi fark ettim. İçimde bir şeylerin farklılaştığını hissediyorum. Sabah yataktan kalkmak istemediğimi fark ettim. Her gün kolaylıkla yaptığım işler zor gelmeye başladı. Çocukların sesleri daha yüksek çıkıyor gibi. Artık eşimle birlikte kahvaltı edecek iştahım, onunla konuşacak mecalim yok. Komşumla otururken söyleyecek bir şey bulamıyorum sanki. Üzgünüm ama neye üzgün olduğumu bilmiyorum. Halim yok. Önceden sabah kalktığımda kendimi dinlenmiş hissederdim. Şimdilerde hep yorgunum. Geceleri uykuya dalmakta çok zorlanıyorum ama gündüzleri de kalkıp işimi yapacak gücüm olmuyor. Bazen farkında olmadan çocuklara bağırıyorum. Annemle konuşmaları kısa kesmeye başladım. İşlere, insanlara tahammülüm azaldı gibi. Kendimi de pek sevmiyorum artık. Aynaya bakmak, saçımı taramak ve üzerime çeki düzen vermek içimden gelmiyor. Bulaşıklar iyice birikti. Evin işleri de yığıldı. Bu hale geldiğim için kendime kızıyorum. Hiçbir işe yaramadığım için değersiz hissediyorum. Sevdiklerime bir nedeni yokken çok kızıyorum. Sonra kızdığım için pişmanlık yaşıyorum ama elimden bir şey gelmiyor. İntiharı bile düşündüm. Ama böyle bir şey yapamam. Çocuklarım bensiz hayatta kalamazlar. Onlar olmasaydı zaten günah.
Kötü kötü düşünceler geçiyor aklımdan. Kendimi hiç sevmemeye başladım. Bendeki bu değişimi ailem de fark ediyor. Kendimi çok güçsüz hissediyorum ve sevdiklerimi sürekli düş kırıklığına uğratıyorum. Yine de bir türlü harekete geçemiyorum. Çocuklarım eski beni özlediklerini söylüyorlar. Komşularım benimle konuşmaya çalışsalar da kendimi onlara anlatabilecek kadar iyi hissetmedim, anlayabileceklerini düşünmedim. Bir gün eşim eve geldi. Benim bu durumumun onu çok üzdüğünü, doktora görünmemin benim için iyi olacağını söyledi. Hastaneye gittiğimizde kan tahlillerim yapıldı. Doktor hastalığımın olmadığını, bu yaşadıklarımın psikolojik olabileceğini, psikoloğa gitmemi söyledi. Psikolog ne bilmiyordum. Psikolojik olması ne demek, ne anlama geliyor anlamamıştım. Tek bildiğim çok yorulmuş olduğum ve bu duruma bir çare bulmam gerektiğiydi. Eski ben olmak için bir şansımı denemek istedim. Sığınmacılara hizmet veren bir kurumdaki psikologdan randevu aldım. İlk görüşmede beni dinledi. Burada her şeyi rahatlıkla konuşabileceğimizi, gizli kalacağını söyledi. Duygularımı anlamaya çalıştı ve daha çok anlatmamı istedi. Fakat duygular üzerine nasıl konuşulabilir, ne söylenebilir ki? Görüşmenin sonunda bu yaşadığım durumun depresyon belirtileri olduğunu, destek alındığında düzelebileceğini söyledi. Görüşmelerimiz devam ederken bir yandan da psikoloğum beni bir psikiyatri doktoruna gönderdi. İlaçlarımı alıp düzenli kullandığımda daha kolay iyileşebileceğimi söyledi. Çok yorgun olduğumu, buna rağmen uyuyamadığım için bunu beni çok etkilediğini bana anlattı. Doktora gidersem verdiği ilaçların vücudumun dinlenmesine yardım edebileceğini söyledi. Ben de doktora gitmeyi bir denemeye karar verdim. İlaçlarımı düzenli kullanıp, doktora düzenli gidip bir yandan da psikoloğumla görüşmelerime devam ettiğimde kendimi giderek çok daha iyi hissetmeye başladım. Uzunca bir süre bu durumu bir tek ben yaşıyorum gibi hissediyordum. Kendimi zayıf görüyor, tembelim, o yüzden iyi hissedemiyorum diye düşünüyordum. Kendi kendime çaba göstererek geçmesini bekliyordum. Oysa bu durumu yaşayan çok sayıda kişi varmış. Bu durumun bir adı varmış. Nasıl ki ağır bir grip yaşayınca tedavi almak gerekiyorsa, bu durumlarda da kendiliğinden geçmesini beklemek yerine bir uzmana danışmak, yardım almak ve onunla konuşmak iyileştiriyormuş. Psikoloğum iyileşme biraz vakit alabilir, sabırlı ol, çok acele etme dedi. Ben şimdiden biraz daha iyi uyumaya başladım.
Bu kendime gelmeme yardım etti. Etrafımdakiler daha iyi olduğumu söylüyorlar. Artık yüzüm sürekli asık değil sanırım. Çocuklar bu değişimden oldukça memnun. Annem geri geldi diyor 5 yaşındaki kızım. Onun gülen yüzüne bakmak beni de iyi hissettiriyor. Eski sağlığıma, neşeme ve hayatıma yeniden kavuşabileceğime dair umudum var artık. Yaşadıklarımdan öğrendiğim en önemli şey, bu süreçte çevremdekileri dinlemek ve gerektiğinde bir uzmandan yardım almanın çok gerekli olduğunu bilmek. Hayatta her yükle kendi kendimize baş edemeyebiliriz. Bu bizim zayıf olduğumuzu göstermez. Depresyon aslında çok yaygın. Kadın, erkek, çocuk, yaşlı, genç fark etmeksizin herkes zaman zaman bu durumu yaşayabilir. Ailemin bu durumumu fark edip beni yönlendirmesi çok şanslı hissettirdi. Bunun için şükrediyorum. Asıl güç hayattaki iyi şeylere ve sevdiklerime tutunup gerektiğinde yardım isteyebilmekmiş.